Merhabalar, bugün sizin için sağladığınız kaynaklara bir yakından bakalım diyoruz. Piyasa ne zaman dönebilir? Daha da önemlisi, bu dönüşü anlamada emir akışının rolü ne? Amacımız bu, biraz teknik görünen verilerin arkasındaki mantığı, yani pratik çıkarımları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Hazırsanız piyasanın o iç dinamiklerine doğru bir yolculuğa çıkalım bakalım.
Tabii başlamadan önce o klasik ama önemli hatırlatmayı yapalım yine de. Finansal piyasalar biliyorsunuz her zaman risk içerir. Bu sohbetimizde kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Şimdi konumuza gelirsek, emir akışı niye bu kadar kritik, değil mi? Şöyle düşünelim belki, fiyat grafikleri bize genelde hani ne olduğunu gösterir, sonucu yani.
Evet, sonucu görüyoruz.
Aynen. Emir akışı ise biraz daha perde arkası gibi. Neden olduğunu, hatta potansiyel olarak sırada ne olduğunu anlamamıza yardım edebilir. Sizin kaynaklarda da geçiyor ya hani profesyonellerin o parayı takip etme dediği iş, işte tam olarak bu aslında.
Kaynaklarda benim de dikkatimi çeken ilk şeylerden biri şuydu. Piyasa genel olarak zayıfken, yani düşüşteyken bazı varlıklar inatla güçlü durabiliyor. Hani herkes satarken birileri ya alıyor ya da en azından satmıyor diyelim. Bu nasıl bir sinyal peki? Hele ki o momentumun düştüğü veya ani böyle hacimli satışların geldiği anlarda bu direnç ne ifade ediyor?
Hı hı. Bu gerçekten de önemli bir gözlem. Piyasa düşerken direnen bir varlık, şeyin potansiyel bir dönüşün ilk işaretlerinden biri olabilir. Sanki şey der gibi, ben bu düşüşe katılmıyorum gibi bir hali var. Kaynaklarınız zayıf piyasanın bazı teknik özelliklerini de sıralamış. Örneğin kontrol noktalarının, yani POC dediğimiz şeylerin,
Yani fiyatın en çok takıldığı seviyeler değil mi?
aynen en çok işlem gördüğü, kabul gördüğü seviyelerin birbirine çok yakın olması, hizalanması, bu piyasanın yön bulmakta zorlandığını, bir kararsızlık olduğunu gösteriyor aslında. Bir de karışık alım-satım baskısı, yani delta verisi diyoruz biz ona. Net olarak alıcılar mı satıcılar agresif, onu gösteriyor. Ve tabii bir yere varmayan o kısa vadeli alım-satım patlamaları, bunlar da zayıflık işareti olarak belirtilmiş. Yani trend artık eskisi gibi güçlü değil gibi.
Peki ya o belirli fiyat seviyelerinde oluşan yoğun emir yığılmaları, hani destek olarak gördüğümüz bir seviyede birdenbire yığılan alım emirleri ya da tam tersi dirençte biriken o yüklü satım emirleri, bunlar tek başına bir dönüş işareti sayılır mı hemen? Kaynaklar yine o POC'lere ve işlem hacmine dikkat çekiyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu emir kümeleri, piyasanın o kritik seviyeleri adeta test ettiğini, yokladığını gösteriyor. Bu bölgelerde büyük oyuncular pozisyon mu alıyor, yoksa mevcutlarını mı koruyor, onu anlamaya çalışıyoruz aslında. Burada kaynaklarınızın vurguladığı çok ilginç bir kavram var. Baz oluşturma, yani basing.
Trend takibinde diyorlar ki baz senin dostundur. Yani düşüş trendinde oluşan dipler veya yükseliş trendindeki zirveler.
Bir nevi denge noktası gibi mi?
Evet, bir denge noktası, bir nevi üs oluşturuyor. Fiyatın sık sık dönüp test ettiği bu bazlara yakın işlem yapmak risk yönetimi açısından da mantıklı olabilir. Çünkü stop loss seviyenizi belirlemek için size sağlam bir referans veriyor. Fiyatın o üst bölgesine tutunamaması da hani trendin zayıfladığına dair önemli bir ipucu olabilir.
Bu baz oluşturma mantıklı geldi, evet. Sanki piyasa bir sonraki hamle için böyle sağlam bir zemin arıyor gibi. Peki bu emir akışını okuma sanatı diyelim, bizim bildiğimiz o klasik fiyat grafiklerine ya da teknik göstergelere bakmaktan tam olarak nasıl ayrılıyor? Kaynaklar sanki şey diyor, emir akışı daha çok fısıldıyor, fiyat hareketi ise bağırıyor. Öyle mi?
Çok güzel benzetme, aynen öyle. Geleneksel teknik analiz ve fiyat hareketleri genellikle bir dönüş veya kırılma olduktan sonra teyit veriyor. Yani olay olduktan sonra haberiniz oluyor çoğunlukla.
Biraz gecikmeli yani.
Hı, gecikmeli. Emir akışı analizi ise o hareketin momentum kaybedip kaybetmediğine, alıcı veya satıcıların gücünün tükenip tükenmediğine dair öncü sinyaller sunma potansiyeline sahip. Kaynaklarınızda geçen o dengesizlikler, imbalances, yani bir fiyatta alıcıların satıcılara ya da tersinin ezici üstünlük kurması durumu ya da çevresinden belirgin şekilde ayrışan özel kontrol noktaları H&S POCs olarak belirtilmiş ve piyasa iç göstergeleri Market Internals, bunlar daha spesifik araçlar. Bunlar piyasadaki büyük oyuncuların niyetleri hakkında bize daha derin ipuçları verebilir tabii ama şunu unutmamak lazım, hiçbir sinyal tek başına %100 garantili değil, onu da ekleyelim.
O halde tüm bu konuştuklarımız sizin için ne ifade ediyor? Yani dinleyicilerimiz için. Anlaşılan o ki emir akışını takip etmek, piyasadaki fiyat hareketlerinin sadece ekranda yanıp sönen rakamlar olmadığını görmek demek, arkasında gerçek alıcıların, satıcıların mücadelesi, niyetleri, güç dengeleri var, bunu anlamak gibi bir şey. Bu da piyasaya daha derinlikli bir bakış açısı kazandırabilir sanırım.
Aynen öyle. Profesyonellerin neden bu verilere bu kadar önem verdiğini anlamak mümkün oluyor böylece. Son olarak belki üzerinde sizin de biraz daha düşünebileceğiniz bir nokta bırakalım mı? Kaynaklarınızda bahsedilen bu emir akışı sinyalleri, hani kümelenmeler, baz oluşturma, dengesizlikler dedik ya, acaba her piyasa koşulunda aynı şekilde mi çalışır? Mesela çok yüksek oynaklığın olduğu bir günde, volatilite tavan yapmışken ya da tam tersi piyasanın çok sığ olduğu, likiditenin düşük olduğu bir zamanda bu sinyallerin gücü ve anlamı değişir mi sizce? Bu dinamikleri gözlemlemek sizin için de ilginç bir keşif alanı olabilir.